Yozgat'ın merkeze bağlı Çadırardıç köyünde yaşayan Şükrü Şahiner, babadan kalma 49 yıllık taş değirmende tam buğday unu üretimi yaparak değirmencilik kültürünü yaşatıyor. Şahiner, Çorum'dan da vatandaşların un öğütmek için geldiğini söyledi.
Bu taşlar değirmenin çıkan taşları. Eski taşlar bunlar. Bunlar bir işe yaramıyor. Şimdi ama sıfır taş bulamıyor. Piyasada taş kalmadı. Bu değirmeni babam yaptı. 1974'te babam yaptı. Biz de aynı onun devamını sürdürüyoruz. Buradan buğdayı direktmen boğazdan veriyoruz. Oradan kepek olarak aşağıdan alıyorlar. Un olarak alıyorlar. Ama bilhassa da şeker hastaları yapıyor bu işi. Kepek olarak. Katkısız. Doğal un.
Her yer geliyor. Kışın güz günü gelirik harmandan sonra 150-200 çinik derik biz. Uğuduruk harmandan harmana bize yetiyor. Bu unun daha sağlıklı olmasından dolayı şekeri de şuydu buydu kolesterolü de yükseltmiyor bu. Onun için sürekli gelip doğal şeyde yapıyoruz. Değirmende yapıyoruz.